Hamas zaferini kutluyor. İsrail 48 esir karşılığında Gazze'den çekiliyor. Dünya tarihine geçen bir güne daha tanıklık edildi. ABD Başkanı Donald Trump, dün gece İsrail ve Hamas'ın Gazze planının ilk adımı üzerinde anlaşmaya vardığını tüm dünyaya duyurdu. 2 yıldır süren Gazze ablukası ve İsrail işgali resmen sona erdi. Anlaşma, Türkiye, Katar ve Mısır'ın garantörlüğünde yürürlüğe girdi. Buna göre Hamas, elindeki 48 rehineyi serbest bırakacak. İsrail ise yaklaşık 2.000 Filistinli tutukluyu ve bazı cenazeleri iade edecek. İsrail ordusu, Gazze'den kısmen çekilecek. Anlaşmanın kabul edilmesinin ardından Türkiye, Mısır, Suudi Arabistan ve Katar delegeleri duydukları sevinci birbirlerine sarılarak kutladı. Hamas yetkilileri, "Bu halkın direnişi sonuç verdi. Adalet bir kez daha Filistin'in yanında durdu." açıklamasını yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, yaptığı ilk açıklamada Trump'a ve sürece katkı sunan ülkelere teşekkür ederek, "Türkiye olarak anlaşmanın harfiyen uygulanmasının yakın takipçisi olacağız. Başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız bir Filistin devleti kurulana kadar mücadelemiz sürecek," dedi.